Merhaba arkadaşlar, bir videomuzda daha beraberiz. Bugünkü videomuzun konusu kesirlerde karşılaştırma olacak. Arkadaşlar kes, kesirleri karşılaştırırken üç farklı şekilde bu karşılaştırma işlemini yapabiliriz. Birincisi arkadaşlar, şurada gördüğünüz gibi paydalarına göre. Paydaları eşit olan kesirlerden payı büyük olan diğerlerinden daha büyüktür arkadaşlar. Yani sekiz bölü dokuz, yedi bölü dokuzdan o da büyüktür, altı bölü dokuz şeklinde sıralanır. Paylarını eşit olduğu durumda, yani ikinci sıralamamızda payları eşitse, yukarısı eşitse paydası büyük olan küçülür arkadaşlar. Çünkü daha çok parçaya bölünmüştür. Yani bir bölü yedi, bir bölü sekizden büyüktür. bir bölü sekiz de bir bölü dokuzdan daha büyüktür. Bir de arkadaşlar paydaları farklı ise, yani pay ve paydaları eşit değilse, bu durumda paydaları eşitleyebiliyorsak paydaları eşitleriz ya da payları eşitleriz. Burada size kalmış. Ama şunu söylemek lazım. Hangisi kolaysa onu eşitliyoruz. Örneğimizi inceleyelim. bir bölü altı, bir bölü iki ve bir bölü üç kesirlerinden paydaları şey bir bölü iki ve iki bölü üç. Paydaları altıda eşitlememiz mümkün. Ve bu yüzden her ikisini de paydalarını iki ile ve üç ile genişleterek ne yaptık? altı yaptık. Bu hale getirdikten sonra burada payı büyük olan kesir en büyüktür. Yani dört bölü altı. Kimdi dört bölü altı arkadaşlar? Şuydu bakın. Genişletilmiş halini yazmıyor burada. Genişletilmemiş hali iki bölü üç. Daha sonra üç bölü altı büyüktür. O da bir bölü ikiye eşit arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu da yazdık ve bu şekilde sıralama yapılmış oldu. Bazı durumlarda arkadaşlar e, paydaları eşitlemek çok zor oluyor. Mesela şöyle örnek vereyim. bir bölü elli yedi ya da işte iki bölü yüz dört ve işte ne oluyor arkadaşlar? altı bölü kırk dokuz. Bu kesirlerin paydalarını eşitlemeniz mümkün değildir. Bu tür durumlarda ise pay eşitleyeceksiniz. Yani birinci kesrimizin payını altı yapmak için altı ile genişleteceksiniz. İkinciyi üç ile genişleteceksiniz. Bir sonuncuyu genişletmeye gerek kalmayacak. Bakın burayı altı ile çarptığınızda bu ne olacaktır? altı bölü, pardon arkadaşlar. Tekrar geri alayım, kusura bakmayın. Şöyle yeniden şey yapalım. altı ile çarptığınızda altı bölü elli yedi ile altı çarparsanız yine ne olacak? altı kere yedi kırk iki, altı kere beş otuz, otuz dört, üç yüz kırk iki. Yine diğerini çarpalım arkadaşlar. üç ile ikiyi çarparsak altı, yüz dört ile üçü çarparsak üç yüz on iki. Yine diğerini çarpmamıza gerek yok. altı bölü kırk dokuz. Bu durumda bakın payları eşitledik. Aşağıya eşitlemek, payda eşitlemek mümkün, pek zor olacaktı. Bu yüzden bununla uğraşmıyoruz. Burada ne yapıyoruz? Paydalar, paylar eşit olduğunda paydası büyük olan daha çok bölündüğü için en küçük olan budur. Bakın bu küçüktür. Sonra burada en büyük olan paydası küçük olan ne oluyor? Büyük oluyor diyoruz. Hadi bakalım örneklere geçelim. Aşağıda verilen kesirleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız dediğinde önce paya bakıyoruz. Paydalar eşit mi? Evet. Payı büyük olan büyüktür. Burada en büyük olan kim arkadaşlar? on bir bölü on iki.
Daha sonra sekiz bölü on iki, daha sonra yedi bölü on iki şeklinde sıralamamızı yapıyoruz. Yine B şıkkında da paydalarımız eşit. Payı büyük olan büyüktür. Burada en büyük olan dört. Demek ki dört bölü on büyüktür. üç bölü ondan o da büyüktür. iki bölü ondan o da büyüktür. bir bölü on şeklinde sıralamamızı yapıyoruz. Hemen alttakine bakıyoruz. Yine aynı arkadaşlar, paydalarımız eşit. Demek ki burada en büyük olan kesir kim arkadaşlar? on bir bölü sekiz. Sonra ne oluyor arkadaşlar? yedi bölü sekiz, altı bölü sekiz. En küçük kesirimiz ise iki bölü sekizdir diyoruz. Evet arkadaşlar. Tam sayılı kesirleri sıralarken şuna dikkat ediyoruz. Önce tamlarına bakıyoruz. Tamları eşit ise bir, bir, bir eşit. Ha, nereye bakacağız? O zaman arkadaşlar kesir kısımlarına bakacağız. Paydalarımızın eşit olduğunu gördüğümüze göre payı büyük olan büyüktür. Burada en büyük olan kesir dokuzda üç, yani üç bölü dokuzdur. bir tam üç bölü dokuz en büyükleri. Sonra iki bölü dokuz en küçük olansa bir tam dokuzda bir olacaktır. Bu şekilde sıralama yapıyoruz. Bunlar aynı arkadaşlar. Bir öncekiyle yaptığımızda aynı olduğu için videoyu çok uzatmamak babından cevapları açıyorum. Lütfen siz videoyu durdurun, çözün, sonra cevapları kontrol edin arkadaşlar. Peki devam edelim. Yine arkadaşlar bunları da açacağım. Çünkü yukarıdaki ifadeyle bunlar benzer. Paylarımız eşit olduğunda paydası büyük olan küçüktür. Burada en küçük olan kesir bu. Yani bir bölü on iki en küçük. Ondan sonra kimden küçük bu bir bölü on iki? bir bölü on birden küçük. O da bir bölü ondan küçük. O da bir bölü sekizden. Yani burada en büyük olan kesir bir bölü sekizdir arkadaşlar. Büyükten küçüğe sıralarsak bu şekilde sıralanmış olur. Bunların cevaplarını açıyorum yine arkadaşlar. Siz durdurup kontrol ediniz lütfen. Geldik bir başka soruya. Aşağıda verilen kesirleri küçükten büyüğe doğru en küçüğü bulacağız. Şimdi arkadaşlar paydalarımız ve paylarımız eşit değil. Burada hangisini eşitlemek daha kolaysa onu eşitleyeceğiz. Ben burada payda eşitlemeyi daha uygun buluyorum ve paydayı eşitliyorum. Yani bu dördü sekize yaklaş, sekiz yapmak için iki ile genişletiyorum. Bunu da dört ile genişletiyorum. Genişletilmiş hallerini yazdığımızda arkadaşlar burası dört bölü sekiz olur. İkinci kesrimiz iki ile genişletirsek iki kere üç altı bölü sekiz olur. Üçüncü kesrimizi ellemedik. beş bölü sekiz. Paydalar eşit olduğunda payı büyük olan büyüktür. Yani ortadaki üç bölü dört en büyük kesrimizdir arkadaşlar. Genişletilmemiş halini yazdım. Daha sonra beş bölü sekiz büyüktür. Daha şey e, pardon arkadaşlar. Evet, burada beş bölü sekiz büyüktür. Sonra ne geliyor arkadaşlar geriye zaten? dört bölü sekiz. Yani dört bölü sekiz neydi? bir bölü ikiye eşitti. Burada genişletilmemiş hallerini yazdık. İsterseniz siz normal bu şekilde de sıralayabilirsiniz. Şöyle açalım cevabı, isterseniz kontrol edin. Burada en küçük olan bir bölü iki olduğunu görüyoruz. Küçükten büyüğe dediği için az önce biz büyükten küçüğe doğru sıraladık.
Dikkat etmedik arkadaşlar, kusura bakmayın. Küçükten büyüğe dediği için en küçük olan buydu. Gördüğünüz gibi. Peki hemen aşağıdakine bakalım. Bunları da arkadaşlar on iki ile eşitlemek daha mümkün. Daha kolay daha doğrusu. Bunu iki ile genişletiyoruz. Bunu da dört ile genişletiyoruz. Genişletilmiş hallerini yazalım. dokuz bölü on iki aynen yazıyoruz. Buna dokunmuyoruz. İkinci kesrimizi iki kere üç altı. iki kere altı on iki. altı bölü on iki oldu. Üçüncü kesrimiz dört kere bir dört. dört kere üç on iki. Şimdi paydaları eşitlediğimizde payı büyük olan büyüktür. Burada en büyük olan dokuz, en küçük olan dört. Yani dört bölü on iki dediğimiz kimdi? bir bölü üç. bir bölü üç küçüktür. Kimden arkadaşlar? altı bölü on iki dediğimiz yani üç bölü altıdan küçüktür. O da en küçük, burada o da kimden küçük? dokuz bölü on ikiden küçüktür diye sıralamamızı yapıyoruz. Hemen kontrol yapalım arkadaşlar. İsterseniz bunları da şöyle yazalım. Bu şekilde cevapları buluyoruz arkadaşlar. Diğerlerinin hemen cevaplarını açacağım arkadaşlar. Lütfen siz bunları durdurup çözdükten sonra cevapları kontrol edin arkadaşlar. Evet, tam sayılara geldiğimizde arkadaşlar önce tam kısımları karşılaştırılır. Tamlarına bakacağız. Tamlar eşitse kesir kısımlarını karşılaştırıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Kesirleri karşılaştırmak için de paydalarının veya paylarının eşit olmasına dikkat ediyoruz. Burada paydalarımız ve paylarımız eşit değil. O zaman eşitleyebiliriz. Şunu beş ile genişletirsek, bunu da dört ile genişletirsek eşit olur. Tamlarını hiç dikkate almayın çünkü hepsi eşit zaten. O yüzden şunu dört ile genişlettiğimizde ne oldu? dört bölü yirmi oldu. iki tam dört bölü yirmi. Diğerini beş ile genişletirsek iki tam üç kere beş on beş. on beş bölü yirmi oldu. Diğerini de arkadaşlar genişletmiyoruz. Olduğu gibi yazıyoruz. yirmide on bir diyoruz. Tamlar eşit. Ama burada payları, paydaları eşitlediğimiz için payı büyük olan büyüktür. Yani burada en büyük olan kesir budur. En küçük olan kimdir arkadaşlar? Şu. iki tam yirmide dört. Bize küçükten büyüğe mi demişti arkadaşlar? Bir bakalım tekrar. Evet. Küçükten büyüğe sıraladığı için biz ne yapacağız? En küçükten başlayacağız. En küçük olan kesrimiz bu. Yani iki tam beşte bir. Küçüktür diyeceğiz arkadaşlar. iki tam on beşte yirmi, yani şey on beş bölü yirmi, dörtte üç demektir. O da küçüktür. iki tam yirmide on bir şeklinde sıralama yapılmalıdır diyoruz. Şöyle cevapları açalım arkadaşlar. Bu şekilde sıralamamızı yaptık arkadaşlar. Peki devam edelim. Bunların cevaplarını hemen şöyle açalım arkadaşlar.
Geçtik. Bunlar da arkadaşlar videonun artık çok uzun olmasın. Şöyle hızlıca cevapları açıyorum. Lütfen siz yaptıktan sonra kontrollerinizi yapın. Gelelim buraya. Burada arkadaşlar hemen ne yapacağız? Uygun olanlar büyük küçük işaretleri koyacağız. Burada şuna dikkat edelim. Paydalar eşit mi? Evet. Payı büyük olan büyüktür. Yani burada kim büyük? sekiz daha büyük. Paydalarımız eşit. yedi üçten daha büyük. Demek ki bu şekilde koymamız gerekiyor. Paylar eşit olduğunda, yukarısı eşit olduğunda paydası büyük olan neydi? Küçüktü. O zaman bizim işaretimiz nasıl olmalı? Bu şekilde koymalıyız arkadaşlar. Paydalarımız da eşit değil, paylar eşit. Bu on üç parçaya bölündüğü için bu nedir? Daha küçüktür. Yani üç bölü on iki diğerinden daha büyük oluyor. bir bölü dört ile ikiyi karşılaştırırken arkadaşlar bu dörtte bir çeyreği gösterirken bu iki tamı gösteriyor. Haliyle iki tam dörtte birden daha büyüktür arkadaşlar. Peki buraya bakalım. dört tam dörtte üçten haliyle daha büyüktür. Çünkü bu bir tam bile değildir arkadaşlar. İsterseniz payda eşitleyerek de bunu düşünebilirsiniz. beş tam ile beş tam beşte ikide biri karşılaştırdığınızda şunun fazlalığı var arkadaşlar. Bakın beş tamdan biraz fazla. Dolayısıyla bu diğerinden nedir? Daha büyüktür diyoruz. üç tam ve iki tam üçte bir ifadelerini karşılaştırırken şuna dikkat edelim. Bu ifade iki tamdan fazla ama üç tamdan da az. E dolayısıyla bu ifade üç tam olduğu için bunun diğerinden daha büyük olduğunu görmüş oluruz arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi bunların cevaplarını açalım arkadaşlar. Lütfen siz bunları yapınız. Kontrollerinizi yapınız arkadaşlar. Şu şekilde. Şunları da açalım. Şöyle kontrollerinizi siz yapınız arkadaşlar. Gelelim buraya. Bu sorumuzda arkadaşlar şuna dikkat edeceğiz. Şeklin yerine gelmesi gereken sayıyı vuruyor. Biz paydayı eşitlediğimizde buraya neler geleceğini bulabiliriz. Şunu üç ile genişleteceğiz. Şunu dört ile genişleterek paydaları eşitleyeceğiz. üç kere bir üç. üç bölü on iki oldu. Diğerine bakalım arkadaşlar. Kare bölü on iki küçüktür. dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. Şimdi bakın bizim karemiz üçten büyük, on sekizden de küçük. O zaman ne olur? dört, beş, altı olabilir. Bir de yedi olabilir. Kaç tane sayı alabiliyor? bir, iki, üç, dört tane sayı bunun yerine gelebiliyor arkadaşlar. Bu şekilde ne yapıyoruz? Cevabımızı vermiş oluyoruz. Diğerlerinde de yine payda eşitlemesi yapacağız arkadaşlar. Ve cevabı bu şekilde bulacağız. Bunları altı ile bunu üç ile genişletirseniz payda eşitledikten sonra karenin yerine gelmesi gereken sayıları bu şekilde buluyoruz. Evet, bu sorumuzun da cevabını açıyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu durdurup yine siz kendiniz soruyu çözdükten sonra kontrol ediniz. Aynı şekilde arkadaşlar videomuzun çok uzun olmaması açısından cevapları açıyorum. Siz kendi kontrollerinizi yapınız. Evet arkadaşlar, buradaki sorumuzu okuyalım ve çözelim. Aşağıda verilen tabloda diyor kişilerin aynı büyüklükteki pizzaların kaçta kaçını yedikleri verilmiştir. Buna göre kişilerin en fazla yiyenden en az yiyene doğru sıralaması nasıldır? Bunların hepsi aynı büyüklükteki pizza yediğine göre arkadaşlar Pizzanın hangisi daha az bölünmüşse parçaya o en büyük dilimi yemiştir. Mesela Emre'nin pizzası ikiye bölünmüş ve bir parçasını yemiş. O zaman en fazla yiyen kimdir? Emre'dir arkadaşlar. En fazla. En az yiyen ise pizzayı en çok bölendir. Yani buradaki dilimleri en küçük olan kimdir? Onur'dur. O zaman en büyük Emre. Daha sonra kim geliyor? En büyük Emre yiyor. Sonra bir bölü dört Feyza. Sonra kim en fazla yiyen arkadaşlar? Sibel. Ve en az yiyen kim? Onur oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sıralamamızı yapmış oluyoruz. Yani burada ne yaptık? Bir nevi kesirlerde sıralama işlemi yapmış olduk. Burada yine aynı şekilde olacak arkadaşlar sıralamamız. Paydalarına bakacağız. Bunların hepsinin payı eşit. Pizzaların büyüklükleri eşit. Ama burada ne yapmışlar? Ona bölmüşler. Buradaki parça küçük. Şuradaki parçalar nedir? Daha büyüktür deriz. Ve sıralama şu şekilde olmalıdır. En fazla yiyen kimdir burada? Ali'dir. Şimdi test sorularını çözmüyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Yorumlar bölümüne bir artı koymayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.